Herkese selam, ben Göksel. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün elimde Huawei'nin son akıllı fitness takip bilekliği olan Huawei Band altı var. Ee, heyecan verici bir ürün olduğunu düşünüyorum. Ee, bahsedeceğim sebeplerinden. Şöyle bir ama önce bir giriş yapalım. Ee, giyilebilir teknoloji marketi rekabetin en üst düzeyde yaşandığı bir piyasa ve e, bütün teknoloji devleri kendi payına düşeni kapma peşinde. Biliyorsunuz Mi Band altı olsun, e, Honor Band altı olsun, e, Fitbit olsun. E, bütün şirketler, Realme, Oppo bile artık hepsi giyilebilir teknolojiler üretiyor. E, bu durum biz kullanıcılar için süper bir durum. Çünkü daha fazla rekabet demek, daha az paraya bizim daha fazla şeye sahip olmamız demek. Bizim için bir sorun yok. Onlar düşünsün. Ve bugün ingi-, e, incelemesini yapacağımız Band altı da e, buna çok iyi bir örnek. En azından kağıt üstünde. Önce kutuyu açalım, sonra konuşacağız. E, bu cihazı incelemeye alma sebebim diğer rakiplerin sunmadığı bazı şeyler sunması. Bakalım kutunun arkasına geçeceğiz. Bakın gördüğünüz gibi All Day S P O iki Monitoring yazıyor. Ve yani bütün gün, e, gün boyunca bu ürünümüz takılı olduğu sürece kanımızdaki oksijenin satürasyon oranını bize gösterecek, aralıklarla ölçüm alacak. bir nokta kırk yedi inçlik AMOLED bir ekran, uzun batarya ömrü diyor. Tüm gün, e, kalp hızımızı ölçüyor. Tam doksan altı tane antrenman modu, hızlı şarj, e, bilimsel uyku takibi diyor. Bunu da göreceğiz ne kadar doğru olduğunu. E, True Sport bilimsel, e, spor algoritması diyor ve beş atmosfer, e, suya dayanıklılık diyor. Yani elli metre. Bir gelin bakalım, içini açalım önce. Evet, kutumuzdan çıkan bunlar. E, akıllı bilekliğimiz, ucu pinli manyetik bir şarj aleti, garanti kartı ve kullanım kılavuzu. Evet, cihaza baktığımızda en çok dikkatimi çeken şey bu büyük ekran. E, fitness takip cihazlarında görmeye alışık olmadığımız boyutta ve çok şık duruyor. Neredeyse bir akıllı saat ekranı boyutlarında. E, şıklığın yanı sıra tabii daha büyük olması daha fazla veriye erişme imkanı sunuyor ekranda. Daha pratik ve göze daha güzel geliyor. Bilekliğimizin ağırlığı tam on sekiz gram. Yani uyku takibi için vesaire kullanacaksanız muhtemelen bu kolunuzda takılıyken, e, uyurken rahatsızlık vermeyecektir size diye düşünüyorum. Ve elli metreye kadar su geçirmez bir bileklik. Gördüğünüz gibi bakalım. elli metre yani beş A T M'ye kadar su geçirmez bir bileklik. Yani bununla, e, duşa girmek veya yağmurda ıslanmak dışında bunu yüzmeye de götürebilirsiniz. Bir problem olmayacaktır diye düşünüyorum. E, ama aklınızda olsun, denize götürmeyin. Tuzlu su elektronik cihazlarınızı büyük ihtimalle bozar.
Evet, e, cihazımı eşleştirdim iPhone'umla ve gözüme ilk çarpan şey bu ekranın e, güzelliği ve parlaklığı. bir nokta kırk yedi inçlik bir AMOLED ekran sunuluyor ve e, Huawei burada acayip bir şey başarmış. Bir önceki band e, versiyonuna göre, Band dörde göre ekranı yüzde yüz kırk sekiz büyütmeyi başarmış ve çözünürlüğümüz yüz doksan dörde üç yüz altmış sekiz piksel. Yani bu kadarlık bir ekranda böyle bir piksel yoğunluğu gayet güzel ve detaylı görseller anlamına geliyor gördüğünüz gibi. Ee, ve arayüze ilk baktığım zaman gerçekten akıcı olduğunu hissediyorum geçişlerin. Bakın şöyle yapalım. Arayüz geçişlerini şu anlık en azından söyleyebileceğim kadarıyla beğendim. Evet, size az önce doksan altı tane egzersiz modu sunduğunu söylemiştim. Gelin bakalım birazcık. Ee, ilk başta egzersiz sekmesine girdiğinizde burada daha standart hepimizin, e, genelde yaptığı yürüyüş gibi, işte bisiklet gibi sporlar var. E, ama iyice işi, e, değiştirmek istiyorsanız özelleştire gelip buradan artı butonuna basmanız gerekiyor. Ve burada karşımıza o doksan altı egzersizin hepsi çıkıyor. Bakın neler var. E, karate, temel antrenman, dövüş, kendo, göbek dansı bile var, caz dansı. Her şey, e, düşünülmüş burada. Buradan herhangi bir tanesini seçip tamama bastığınızda, e, ana aktivitelerinize eklenmiş olacak. Buradan, e, bu menüden hızlı erişim menüsünden ulaşabilmiş olacaksınız böylelikle. E, son bir şey daha söylemek istiyorum. Otomatik, e, egzersiz takibi olduğunu söylemiştim. E, ama bunu aktif etmeniz gerekiyor önce. Onu da göstereceğim şimdi. E, buradan menümüzden ayarlara gireceğiz. Aşağı kaydırıyoruz. Egzersiz ayarları. Egzersizleri otomatik takip et butonunun bu şekilde açık olması gerekiyor. Onu söyleyeyim. E, ve şimdi son olarak ekran parlaklığından bahsetmek istiyorum. Ekran gerçekten, e, yeterince parlak görünüyor bana. E, beş, beş tane kademesi var. E, ürünü aldığınızda otomatik olarak üçe atıyor sizi. Ben bunu beşe çıkardım. E, aklınızda olsun, bataryası daha hızlı bitecektir. Güneş altında okumakta hiçbir problem yaşamadım. E, onu da söylemiş olayım. Ekrana geliyor şimdi. Bu, bu gördüğünüz siyah çizgiler kamerayla alakalı. Gerçekte böyle görünmüyor tabii ki. Evet, fitness'ta yeterince şey gösterdiğimi düşünüyorum. Ee, bir yere atladıysam lütfen yorumlarda haber verin. Düzeltmeye çalışırım kesinlikle. Şimdi biraz sağlık parametrelerinden bahsetmek istiyorum. Burada kalp atış hızımız var. Ee, ve bunu yedi yirmi dört, e, takip etmesi için, e, Huawei sağlık uygulamasından aktive edebiliyorsunuz. E, isterseniz yedi yirmi dört sürekli nabzınızı ölçüyor, e, ve belirlediğiniz, e, nabzın dışına çıkarsa size uyarı vererek size yardımcı olmaya çalışıyor. E, ondan sonra S P O ikimiz var. Yine, e, S P O iki sensörümüz tabii ki korona günlerinde çok önemli. Biliyorsunuz, e, kanımızdaki oksijenin doygunluk oranı düştüğü zaman, e, bu solunum yolu hastalıkları ve enfeksiyonları için, e, bir belirti olabiliyormuş, e, diye duydum ve, e, bunları okudum.
E, bunu da aynı şekilde otomatiğe alabiliyorsunuz. Tek yapmanız gereken Huawei sağlık uygulamasına girip S P O iki tüm gün izlemeyi aktif etmeniz gerekiyor. Burada uykumuz var. E, uyku e, gerçekten Huawei'nin iyi yaptığı bir şey. Yani en azından ben kullandığım Huawei ürünlerinde e, uyku takibinde verilen grafiklerin e, gerçekten gece uyuduğum süreyle tutarlı olduğunu e, görüyorum. En azından benim e, tecrübem bu yönde. E, çünkü bilimsel metotlar kullandığını söylüyor Huawei. E, çok detaylı bilgiler veriyor size. R E M uykusu, e, ne kadar hafif uyudunuz, gece kaç kere uyandınız, e, uyurken uyku kaliteniz nasıldı, olası bir uyku apnesi gibi bir so-, e, veya horlama gibi bir solunum problemini, e, anlayabilmeniz için e, size böyle parametreler veriyor. Yine uygulamada detaylı olarak her gün görebilirsiniz. E, bunun dışında stres var. Stres yine, e, kalbimizin atış hızına göre referans alıyor. E, ve bir algoritma sayesinde kalp atış hızımızdan ne kadar stresli olduğumuzu, e, size ortaya koyuyor. E, ben yüzde yüz güveniyor muyum bu ölçüye? Çok da değil. Bazen çok stresli olduğumda, e, seviye normal ve sakin yazıyordu bende. E, stres ölçerin çok başarılı çalıştığını şahsen düşünmüyorum. E, sadece Huawei Band altı nezdinde değil, hiçbir, e, aktivite takip cihazında çok doğru çalıştığını düşünmüyorum. E, ve burada olmayan bir şey var. Çünkü ben şu an iPhone'la kurulum yaptım. E, ancak, e, Android'de kurulum yaparsanız sizde olacaktır. Kadınlar için menstrual döngünüzü, e, takip etmenizi sağlayan bir uygulama daha var ve doğurganlık, e, hangi ayın kaçında doğurgan olacağınız vesaire gibi verileri de sizinle paylaşan bir uygulama daha olacaktır. Android'de kurulum yaparsanız. E, bunların hepsi iyi güzel. Evet, cihazdaki bazı ekstra özelliklerden bahsetmek istiyorum. E, bu ilk söyleyeceğimi kesin biliyorsunuz ama ben yine de hatırlatmak istiyorum. E, bu bileklikte bütün uygulamalarınızdan gelecek bildirimleri alabiliyorsunuz hiçbir problem olmadan. Instagram olsun, e, kısa mesajlar olsun, e, hepsine Twitter bildirimleri vesaire hepsi bileğinize geliyor. Ama kötü olan bir şey var. Bileğinize gelen, e, bildirimlere cevap vermeniz mümkün değil. Çünkü bu bir akıllı saat değil, akıllı bileklik. Aynı şekilde aynısı al-, aramalar için de geçerli. Aramanın kimden geldiğini, telefon numarasını görebiliyorsunuz. Ancak aramayı, e, bileğinizden açmak gibi bir şey, e, olmuyor. Yine benim, e, iPhone kullandığım için maalesef, e, burada göremeyeceğiniz bir şey daha var. Müzik kontrolleri buradan yapılabiliyor. Ancak dediğim gibi bende şu an yok. Android bir telefonla kurulum yapıyorsanız telefonunuzda çal-, çalan müzikleri, e, bileğinizden kontrol edebilirsiniz. E, buna ek olarak son özelliğimiz de Huawei bir telefonunuz varsa akıllı bilekliğinizi programlayıp, e, ona bir şey atayıp, aksiyon atayıp, e, telefonunuzda fotoğraf çekme tuşu olarak, yani deklanşör tuşu olarak kullanmanız da mümkün. Ama dediğim gibi bu sadece Huawei telefonlar için, e, geçerli.
E, sanırım söylemek istediklerimi söyledim. E, artık bence kapanışa geçebiliriz. Son fikrimi sizlerle paylaşayım isterseniz. E, artılardan başlayalım. E, bu artılar e, bence eksilerin çok üzerinde. E, ama eksiler de biraz canımı sıktı. Önce artılar. E, bu ekran gerçekten e, beni fazlasıyla tatmin etti. E, kendim Huawei G T iki Pro kullanmama rağmen e, ekran o kadar büyük bir eksiğini göremedim. Tabii ki G T iki Pro kadar iyi değil, e, karşılaştırmam bile, ama onun yanında bile çok sönük kalmadı. E, hoşuma giden bir şey oldu. Çok fazla kişiselleştirme seçeneği var. Yani bu saat kadranları, e, saat yüzü mü artık ne dersiniz, kadranlar e, uygulamadan girdiğinizde yine Huawei sağlık uygulamasında yüzlercesi sizi karşılıyor. Yani e, beğendiğiniz bir şey bulmak çok zor olmayacaktır diye düşünüyorum. E, onun dışında e, yüzde yüz kırk sekiz oranda büyümeyi takdir ettim teknolojik açıdan, hoşuma gitti. Ama hoşuma gitmeyen birkaç şey de var. Şimdi bu kayıştan hiç hoşlanmadım, e, onu söyleyeyim. Paketi açar açmaz burnuma keskin bir plastik kokusu geldi. E, ucuz bir plastik kokusu. E, bu konuda Xiaomi Mi Band altı daha başarılıydı. Kayışın kalitesi, genel hissiyatı olarak e, Mi Band altıyı daha çok beğenmiştim. E, ikinci bir şikayet diyebilirsek, e, şu gördüğünüz, bakın şu renkli kısım, altın rengi gibi boyanmış olan kısım e, bana çok sağlıklı görünmüyor. Şu anda güzel görünüyor ancak bir sene sonra muhtemelen burada soyulmalar e, vesaire başlayacaktır. Boyada dökülmeler başlayacaktır diye düşünüyorum. E, bunu neye dayanarak söylüyorum? Elimde yarattığı hissiyata e, ve uzun zamandır teknolojiyle içli dışlı olmama dayanarak söylüyorum. Belki yanılabilirim. E, aynı zamanda kadınlar için kullanılan özel modların e, iPhone cihazlarda sunulmaması bana çok mantıklı gelmedi. Evet, bazı bazen e, Android ile çalışması için yapılmış bir cihaz olduğu için bazı kısıtlamalar olabilir. Ama diğer bütün sağlık modları kullanılabiliyorken e, kadınları düşünmemiş olmaları, iPhone kullanan kadın kullanıcıları düşünmemiş olmaları e, pek iyi gelmedi bana. Ama e, şu an zannedersem e, tüm gün S P O iki takibi sunan e, en uygun fiyatlı cihaz, yani fiyat performans açısından gerçekten en başarılı ürünlerden bir tanesi. Çok ciddi bir şekilde Xiaomi Mi Band altı ile yarıştığını söyleyebilirim. Fiyata gelecek olursak, bu ürünün fiyatı hepsi burada da beş yüz yirmi yedi T L. Ee, ben bunu biraz aslında fazla bulmadım. Yani yaptık, yaptığı şeylere göre bence gayet güzel bir fiyat. Ancak e, ülkemizin gerçeklerinden dolayı çok fazla satabileceklerini düşünmüyorum beş yüz yirmi yedi liraya. E, Xiaomi Mi Band'le yarışmak istiyorlarsa en azından dört yüz seksen, dört yüz yetmiş, belki dört yüz altmış lira bandına çekmeleri gerekiyor diye düşünüyorum fiyatı. O zaman gerçekten elimizde çok rekabetçi bir, e, akıllı bileklik olacaktır. Ve bence, e, Kesinlikle bir numaraya oturacaktır Huawei Band altı. E, çünkü ekranı çok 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 beğendim. Yani e, sanırım burada yapmaya çalıştıkları şey e, akıllı bir bileklikle akıllı saati e, bir araya getirirsek nasıl olur sorusunun e, cevabını yanıtla cevabını bulmaya çalışmışlar gibi geldi bana. Bence gayet de e, hoş olmuş. Bolca bilgi görebiliyorsunuz. Grafikler çok güzel. E, son olarak arayüz çok hızlı. Yani Mi Band'de, Xiaomi Mi Band altıyı kullanırken böyle menülerde geçişler yaparken e, takılmalar, küçük e, kasmalar oluyordu. E, ama fiyatından dolayı ben de göz ardı ediyordum. Çok büyük bir sorun etmiyordum. Ama şimdi benzer fiyatta bir ürün var. E, ama gerçekten akıcı. Gerçekten çok çok hızlı. Hiçbir sorun e, yok gördüğünüz gibi arkadaşlar. Her şey olması gerektiği gibi. Yazılım konusunda benim takdirimi topladı. Çok iyi bir optimizasyon söz konusu. Ben şahsen Huawei Band altının fiyatının birazcık daha düşmesini bekler ve Mi Band altı yerine Huawei Band altıyı tercih ederim. Bugünlük benden bu kadar. Ee, ben Huawei Band altının alınabileceği yönünde fikrimi belirtiyorum. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Atladığım bir yer varsa lütfen bana belirtin. Merak ettiğiniz veya benim e, videomda irdelemediğim bir şey varsa e, bekliyorum yorumlarda. E, sizin de düşüncelerinizi merak ediyorum. Ben Göksel, izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.